Kantinden bir şey ister misin? Hı hı. Peki içecek bir şey? Canım istemiyor. Yürüyelim mi? Hı hı. Ya biraz yüzün gülsün be Derya. Benim hatırım için. Geçmiş olsun Derya. Sağ ol Şirin. Şimdi iyi misin? Daha iyiyim. Çok korktun mu? Hı. Ben eskiden karanlıktan korkunca Ayşe'ye sarılırdım. Ayşe mi adı? Evet, Ayşe. Artık ben korkmuyorum. İstersen senin olabilir. Sahi mi? Evet. Artık hiç korkmayacak mıyım? Ben de işe yaramıştı. Denemeye değer. Sonunda arkadaş oldunuz be. Yuppi. Oh. Oh be. Ah.
Bu İstanbul iyi hoş da ötesi tatsız tutsuz.
Senin ağzının tadı gene kaçmış ha.
Sabah Urfa'dan aradılar. İşler dolama olmuş, beni çağırırlar.
Ee, hasat zamanı yakındır ha.
Bir yandan da aklım burada kalacak. Oğlanın başı yine billaya bulaşmış. Memocan desen daha doyamamışım.
Toruna hiç doyulur mu ki ha? Sen burada kalmak için bahane arama. Bak, oğlan oldu kocaman eşek kadar. Bakar başının çaresine. Seninkisi sıla hasretidir.
Sen çekmiyorsun sanki sıla hasreti.
Ah, çekmez olur mu ya? Gözümde tütüyor. Kız, deli oraya. Leli, sen özlememiş misin Urfa'yı? O da çok özlemiş. Kalkıp gidek değil.
Yarın dönek mi Esma?
Dönek ya, dönek.
Hadi Derya'cığım geç içeri.
İyi akşamlar Ali abi.
Bu evde kalabilecek misin? Sonuçta kötü anılarım birikti.
Daha fazla kaçmak istemiyorum Ali. Okan'ı yakaladılar. En az bir on sene rahatız.
Beladan kurtuldum, bana da ihtiyacın kalmadı.
Benim senin gibi birine her zaman ihtiyacım vardı. Ama kötü adamları patakladığın için değil. Ya da ne bileyim hayatımı kurtardığın için de değil. Sana ihtiyaç duyduğumda yanımda olduğun için.
Hadi gel makarna yapacağım.
Hı. Çiftliğe dönmem lazım. Yarın annemler Urfa'ya dönüyorlar.
Öyle mi?
Hı.
Dön tabii. Benden selam söyle.
Olur söylerim. Evet. <laughs> Pardon.
Sağ ol.
Hoşça kal.
Görüşürüz.
Ya. Ya. Uf. Allah'ım hep beni bulmak zorunda mı ya? Üf, olmuyor işte. Her şeye bir cevabım var. Hadi söyle, nasıl olacak bu?
Olmuyor mu?
Olmuyor işte. Sen söyle, oluyor mu?
Olmuyor işte.
Sen daha geç dalganı. Yakında bütün evi su basacak. Apartmanı su basacak hatta. Tesisatçı da açmıyor. Ay delireceğim ya.
Aa, o zaman babam gelsin.
Ya baban tesisattan ne anlar ya?
Biz de anlamıyoruz.
Doğru dedin aslında. Tamam. Arayalım babanı. Bakalım.
Sinem ben ne anlarım tesisattan?
Borular patladı. Her yerden su sızıyor. Gel sen bir iki el atsan ne olur? Duyduğuma göre bu aralar çok genç kız kurtarıyormuşsun. Gel sen bizi de kurtarsan olmaz mı? Ha? Ya alt tarafı iki tane vana sıkacaksın. Gırtlak sıkmayacaksın ya.
Ömrümü yedin ömrümü be. Vallahi ömrümü yedin Sinem.
Sen de benim ömrümü yedin. Geliyor musun gelmiyor musun?
Yeniyoruz mecbur.
Ay yapamayacaksan söyle de bilelim yani baştan.
Bir dakika ya. Dikkatim dağılıyor.
<laughs> Sanırsın baban musluk değil beyin ameliyatı yapıyor bir tane. Dikkat lazım.
Maşallah çene böyle berber makası gibi şak şak şak. Şu İngiliz anahtarını ver.
O ne?
O ne ya?
Onu işte Little John. Ne oldu ver bakayım.
Ali bir şey söyleyeceğim. Ya şey yapalım, vana kapalı kalsın. Tamirci çağıralım. Ha?
Ya Sinem dur beş dakika ver yapacağım ya.
Pişman ettin beni çağırdığıma ya.
Bence de yaparsın baba.
O kadar laf ettin. Oldu işte. Mehmetcan. Oğlum git vanayı aç.
Tamam baba.
Oldu mu şimdi bu?
Yeni gibi diyorum ya.
E bu contalar ne Ali? Ha? Şuraya bak, bir sürü conta var burada.
Şey onlar e, hatalı üretim varmış. Fazlaydı, çıkardım ben onları.
Ya. Bak bir şey olacak başımıza, bir şey gelecek ya.
Yıllarım var diyorum, profesyonelim diyorum. Yeni gibi ya, yeni gibi bak. Galeriden sıfır.
İyi, açıyorum o zaman. Ne oldu? Ay! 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 Mehmetcan vanayı kapat! Ya!
Mehmetcan vanayı kapat!
Yıllarım var diyordun, ne oldu?
Var profesyonelim diyorum Mehmetcan!
Ya!
Aa,
Ya!
Aa,
Gel buraya! Ne oldu? Babanı çağırdım, ne oldu?
Vanayı kapat oğlum, koş!
Yalnız Adnan harika bir portföy yaptım. Bak bu var ya, bu yüksek mühendis. Hiç evlenmemiş genç. Çöpsüz üzüm yani. Bak bunun da Beylerbeyi'nde yalısı var. Herkes hayran. Cukka sağlam. Ay ama bak bir de bu var. Şu kaşın gözün güzelliğine bak. Maşallah maşallah. <laughs> E artık yani Sinem bunları da beğenmezse.
Ne yapacaksın beğenmezse? Kendine mi ayıracaksın?
Terbiyesiz. Ben kızımı o Ali denen at sineğinden kurtarmaya uğraşıyorum. Senin söylediğine bak.
Karıcığım boşuna uğraşıyorsun. Onlardan bir şey olmaz. Bitti o iş artık. Ay. Bak. Sinem'in ışığı yanıyor.
Ay haber de vermedik aslında kızcağıza ama müsait mi acaba?
Gel.
Beğendin değil mi talipleri? <laughs>
Eh, eh.
Aa, ne yapıyorsunuz ya? Giysene tişörtünü elinde sallayacağına.
Ya nasıl giyeyim sırılsıklam? Ya benim burada bir iki tane tişörtüm kalmıştı. Ne oldu onlar?
Hmm. Attım ben onları.
Vallahi.
Hı.
Hey iyi yapmışsın onu.
Baba, benimkilerden giysene.
Dalga geçme lan.
Ay hadi tamam, atıp durmayın. On dakika koy kaloriferin üzerine kuru, ben de kahve yapayım.
Kahve mi?
Hı, hak ettin.
Hak ettim ha. İnsan çıkarır iki kap yemek koyar şurada önümüze.
Ha buldum bunu yiyorsun. Ben havlu getireyim o zaman.
Ben bakarım.
Hadi ya.
Ne haber oğlum? Gel bakayım.
Anneannene ver bir yanak bakayım hadi. Oo, bir tanem.
Annen yok mu?
Var içeride.
Bana bak, sen niye sırıtıyorsun böyle?
Bu yüzden.
Do- doğru mu görüyorum ben Adnan?
Vallahi ben bir şey anlamadım Nur.
Kusura bakmayın Nur Hanım, ev hali.
Oğlum Ali bu ne hal? Ne işin var senin burada?
Kim gelmiş anneciğim?
Oho!
Oha!
Allah muhabbetinizi artırsın kızım, ne diyeyim?
Baba? Ya hiç olur mu öyle şey? Hiç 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 gördüğünüz gibi bir şey değil gerçekten.
Sen bizi çocuk mu zannediyorsun yahu? Ha? Hem de çocuğunun yanında.
Ne çocuğun önünde? Ne yapmışım ki ben çocuğumun önünde? Ya anne saçmalama. Ali bir şey söyle sen de.
Ne söyleyeyim Sinem? Her şey ortada.
Adnan, ay ben çok fena oldum, bayılmak üzereyim. Gidelim lütfen, götür beni buradan.
Gidelim kardeşim, gel.
Baba.
Sus.
Baba. Baba. Sen ne yaptığını zannediyorsun ya? Rezil oldum babama senin yüzünden.
Kahve ne oldu?
Yok kahve. Zıkkımın peki oldu kahve. Git üstünü giyin.
Sinem.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.